Gördünüz. Ne oynuyorsun abi?
Peki <laughs> brokhaven ama gizemleri çözüyoruz. Ne?
Abi benim altın gözüküyor.
Evet, sonra yine.
Bir dakika, ben seni kucağıma.
Hayır, olmaz. Bugün Brokhaven'da gizemleri buluyoruz değil mi? Hira, hadi başlayalım.
Evet. Evet. Abi ben güzel araba çakaracağım.
İlk olarak hemen gösterelim. Yok, gerek yok. Hemen koş, ben sana göstereyim ilk gizemimizi. Burası.
Abi ben çakır giymek istemiyorum.
Tamam, sen çıkar, ben havuza girmem gerekiyor. Ben havuza zıplayacağım artık.
Abi bir dakika, ben seni altın gözüküyor.
Yani havuza girmemiz gerekiyor. Bang. Ben buradan gitmemiz gerek.
Altın gözüküyor. Senin yüzünü giyeceğim.
Kardeşimi bekleyeceğim havuz için.
Giyeceğim.
Parka gidiyorsun diye gerçekten güzel biliyorsun.
Abi gel bak. Gel bak.
Güzel olmuş, ben seni görüyorum, hadi.
Bak abi.
Aa güzel. Gördüm seni. Havuza girsene.
Abi. Gel dur bir.
Havuza gel hadi.
Dur. Abi bir dur.
Niye?
Çünkü kıyafetlerimize bakacağım.
Önce bir benim dediğim gizli yere gidelim.
Oraya gittim abi.
Havuza girsene.
Değil
Niye? Hadi bak, beni takip et buradan. Buradan gidiyoruz değil mi? Heh.
Evet.
Geçtik. Beni bekle, beni bekle. <laughs> Buradan gitmemiz gerek.
Ben gidiyorum.
Ben bu sırrı bilmiyordum da. Nereden? Ha, o taraftan değil mi? He, tamam. Bak burası, evet burası. Buraya gidiyoruz. Gidiyoruz. Kapı şuradan. Bu da bir güzel. Şuradaki lambaya tıklayınca açılıyor. <laughs> Hadi koş. Burası. Buraya geldik değil mi?
Evet.
Burası evet. Tek burası bir de. İyi gel şimdi buradan çıkabiliriz. Zaten bu bizim gizemimizdi. İkinci gizeme gidiyoruz. Bir de diğer tarafta da bir şey var.
Abi. Abi kucağı kafana al.
Oraya gitmemize gerek. Ne?
Değil mi?
Bakalım. Bakayım nasıl olmuşuz.
Kafana.
Ah bak, aynı kıyafeti giymişiz.
Evet.
<laughs> Hadi gel gidelim. Hadi koş.
Ben abi.
Kafana mı olayım senin? Tamam.
Evet.
Yürümek istemiyor musun?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Nereye kayacağım ben?
Evet söyle.
Evet arkadaşlar, ben devam ediyoruz.
Evet. Nereden? Bu taraf. Bu tarafta değil mi?
Manyak.
Bir de bu taraftan diğer taraftan da şeye geliyoruz değil mi?
Burası banka.
Bankadan nasıl çıkacağız? <laughs> Bekle bakayım, şurayı patlatalım da öyle çıkalım. Çıkalım. Dur şuradan çıkalım. Şuradan çıksam daha iyi olur. Tamam mı? Tamam, ben buradan ya telsiz aldım. Telsiz değil bu. Heh, kat. Oldu mu? Bekle bakayım.
O değil ki. Manyak.
Bu değil mi?
Değil.
Yeşildi.
Yeşil mi? Bakalım nasıl yeşil kart yok ki.
Evet. Hayır aşağıdadı. Aşağıda.
Onu nasıl alacağız? Geri gidelim. Koş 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 geri gidelim.
Ben kasayı kucağıma alayım.
Gel. Geliyorum. Alıyorum seni kucağıma aldım.
Yok yok ben alacağım.
<laughs> Hayır olmaz.
Olur ya bir bekle.
<clears throat> Ben kaçtım.
Kaçma bir dakika abi.
Buradan çıkmamız gerek. Önce öyle yapalım da.
Abi bir dur.
Çıksın.
Kucağına alayım.
Bekle. Aha gel. Buradan geliyorlar. Ne söyle?
Abi. Gel bir kucağıma.
Sen beni alamazsın kucağına. Ben senden daha büyüğüm.
Alırım.
Bak hiç istemiyorum. Hayır, ben seni kafama üstü al. Al hadi al.
Hadi gel.
Al.
Bak. Tek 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 gideceğiz.
Hayır. Yukarı kat ev yapacağız. Koş ev yerine koş.
Tamam şu burayı ışınlanayım da. Heh. Şu kucağıma in bari.
<laughs> Ev yapacaktık.
Heh, in.
Bu değil. Bu da değil herhalde. Bu da değil. Bu da değil. Bunun olma ihtimali yüksek.
Bay bay. Oy. Abi ben yakın çıkacağım. Abi şunu aç.
Ne? Ne?
Şu bebek için.
Niye hep bebekler için açıyorum?
Abi. Burada ne var?
Al yaptım.
Bak burada ne var abi?
Ne?
Bak.
Ama Hira olmaz ki böyle. Ya çok şanslısın. Bak.
Ya.
<laughs> Hayır gel buraya bak.
Ne?
<laughs>
Ne oldu?
Görmüyor musun orada? Allah Allah. Bebek arkadaşların senin bunlar. Tamam.
Arkadaşlar.
Bir de sana göster. Hadi gel koş koş koş.
Ben sütümü içeceğim.
O zaman arkadaşlar gizemi gösteriyorum.
Abi alamıyorum.
Ve göster. Yok, buradan değil mi be?
Abi alamıyorum. Bu senin evin ya. Ben yatacağım.
Tamam yat. <clears throat> Hadi bakalım. Gel sen hemen buradan çalışacağım. Bilmiyorum. Kendi gizemimi bilmiyorum yani, bakmadım. Bilmiyorum. Kendim bulmaya çalışıyorum.
Sütümü ver.
Yani çok bilinen bir gizem olsa bile bilmiyorum.
Abi sütümü ver.
Çünkü <gasps>
Abi sütümü
Hira çok güzel bir şey bu. Yok, kötü bir şey buldum. Koş hemen gel.
Abi.
Tamam, bekle bekle bekle.
Su ver. İçeceğim.
Hira ben çok güzel bir yere geldim. Gelmen lazım kesinlikle. Çık hemen odadan bak. Hira bak, buraya tırman, buraya çık, buraya çık, buraya çık. Buraya çık, buraya çık. Hemen koş. Zıpla buradan, zıpla zıpla. Bak oradan zıplayınca bir yere geliyorsun. Görüyor musun bak. Burası neresi? Allah.
Yataklar var.
He? Bebekler için yasak var.
Abi.
Bir de büyükler için. Burası neresi?
Oyuncak var.
Aa bak burada banka var. Bankası.
Oh.
Buranın.
Sabah sabah burada yapıyoruz annenle.
Hı. Burası güzelmiş ya. Ben burada RP yaparız değil mi buradan biz?
Evet.
Buradaki ben bunları hiç bilmiyordum buradaki gizemi.
Abi sütümü ver.
Yeminle. İzlemişsem bir de unutmuşum ki.
Sütümü ver.
Ne süt mü? Tamam.
Buradan.
Tamam al sen. Süt iç, tamam mı? Al. Ben seni bir şey bulursam çağırırım.
Tıkla bana.
Al iç. Ben de diğer gizemleri bulmaya çalışacağım. Bu evde yoksa artık. Galiba buradaki evdeki gizemler bitti. Çıksana. Bunun yukarısında var mı öyle bir şey?
Çıkmayacağım.
He, kadar da yok. <laughs> O kadar da yok değil mi ya? Ben bari yapıyorum çocuklarla, sen gelme. <laughs>
Abi bu şeker ver.
Ya da çık artık, işimiz bitti bu evde. Kapalı yazalım şuraya.
Şeker şeker.
Kapalı yazalım şuraya.
Alacağım.
Hira, sana bir şey söyleyebilir miyim? Fırın, dondurma, pizzacı. Sen Hira, fırın mı, dondurmacı mı, pizzacı mı, hangisi? Da pizzacı oldum hadi.
Pizzacı.
Pizzacı olduk hadi. Pizzacı olduk. Pizzacı olduk.
Şuradan seçiyorum.
Gel bak, pizzacı olduk.
Abi bir dakika evimi koyayım hemen.
Pizzacı. Burada da güzel.
Benim evim çok güzel.
Peki Alon'u bana ver. Alon'u bana ver hemen. Hemen.
Aa, hayır.
Ev yapacağız sana, gel.
Ya ben.
Hayır bakayım. Bekle bekle bekle, bir ev. Alma ama. Bebekler için ev alma. Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel. Evet, şuradaki ev. Şuradaki, şuradaki, şuradaki. Hayır. Şunun gibi bir ev işte. Yukarı gel. Oradakini al. Oradakini al.
Hı.
Aşağıdaki.
Bu mu?
Hayır. Aşağıdaki.
Bu mu?
Hayır. Aşağıdaki.
Bu mu?
Hayır.
Abla.
Aşağıdaki, aşağıdaki. Hı hı.
<clears throat> Evet, bu ev. Bu evdeki gizemimiz. Buradakini hatırlıyorum. Gerçekten bunu hatırlıyorum. Hadi. Ya da direkt bekle. Bekle, gitme. Gitme, geri gel. Geri gel. Kasanın nerede olduğunu sen burada biliyor musun? Kasa nerede?
Biliyorum, biliyorum.
Atla suya. Atla suya. Atla suya. Atla.
Büyük mü
Yok, küçük havuza. Küçük. Girişteki havuza. Atla. Bak buradan. Beni takip et. Ben içeri gir. İçine gir. Beni görüyorsun değil mi? Bak buradan git. Yok buradan. İşte buradan. Ha, buradan git. Buradan değil miydi? Hangi?
Biliyorum.
Hira, beni görüyor musun?
Biliyorum.
Dışarıdayım. Gir buradan, girebiliyorsun. Buradan düz duvara doğru git. Gel bak buradan. Buraya git. Diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf. Burada kasayı bulacağız hadi. Buradan bir yerden geçecektik. Diğer taraf herhalde. <clears throat> Evet, bu taraf herhalde. Burası da bir gizli yer ama kasanın olduğu yer de vardı.
Evet. Ama burada kasa yok ki.
<laughs> Bu tarafta. Ha, buldum. Yok, girişmiş burası.
Ya hayır.
Ah, hep girişe gidiyorum.
Abi ben böyle yansıyorum.
Ben buldum. İki tane yol mu var buraya? Bu iki tane yol olduğunu gerçekten.
Abi ben buldum.
Neredesin?
Bak buldum.
Nasıl buldun?
Evet.
Oha, beni de göstermem lazım arkadaşlar. Lütfen. Sen bulam karşımı.
Evet.
Yine bana yardım et lütfen lütfen lütfen. Ben nereden bulacağım bil.
Gel baba.
Aluma baksana. Aluma bak, bul işte. Bilmiyorum, bu taraftan mı gidiyoruz?
Hayır şuradan. Bizim yerde. Bizim yerde.
Dur. Minicik bir yer. Bilmiyorum ki neredesin dedin. Ortaya çık bakayım. Oradan çık bakayım. Seni göreyim, peşinden geleyim ben göster. Çıktın mı? Neredesin? Neredesin?
Hadi.
Ben ortadayım. Sen neredesin?
Buldum ya.
Sonra nerede? Dur bakayım, dur. Geliyorum. Sana geliyorum. Bu taraftan. Gerçek. Kardeşim de bir tane gizemimizi buldu şu an.
Evet. Buldum.
Gerçekten kendisi de çok şey bir karakter. Akıllı birisi.
Şimdi bu önlük gibi olmasın da.
Göremiyorsun.
Buldun mu beni? Görüyor musun?
Gördüm.
Gördüm ben. Nereden gidiyorum? Nereden?
Buradan değil.
<laughs>
Duvardan gideceğiz.
Nereden? Ben seni göremiyorum. Nereden?
Buradan çıktım ya.
Nereden?
Bak buradan. Gel.
Neredesin?
Kasanın yanındayım. Bak
Ben de buldum, ben de buldum, ben de buldum.
bak burası, bak bu.
<laughs>
Gördün mü? Buldum.
Aç bakayım kasanı. Bir sürü pasan param var. Çıkabiliriz artık, gel.
Şimdi kasaya para vereyim.
Yok gerek yok, istemiyorum abla.
Abla değil anne.
<laughs> Şimdi
Kasaya
çıkabilirsin, ben çıktım bile. Bunun aşağı katında da vardı herhalde bir. Bir yer vardı herhalde. Vardır. Diyelim. Demeyelim de vardır. Ben buraya çocuk evi yapsam çocuk evi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ha.
Şöyle
Bir bütün oyundan niye çıktın? Ha tamam, bekle. Bir tane kim niye olmuyor?
tamam.
Hayır. Aşağıdaki.
Tamam.
Bebekler içinde bebekler. Heh o.
Ama olmuyor.
Çünkü zamanı dolmamış. Dur bakalım.
Sen yap yani.
Bu ev değil.
Abi gördüm aşağıdaki iki.
Çocuklar evi değil. Başka ev. Başka. Bu ev. Bu evdeki gizem çok daha abartı değil. Kolay. Aslında ben bunu gizemi de biliyorum. <laughs> Unuttum.
Abi ben içeride oturacağım ama telefonu alacağım.
Ne? Bir cam. Burada cam mı var? Ben göremiyorum.
Telefonu al.
Camım.
Wow.
<laughs> Aşağı kata iniyorum ben.
Ben şeker yiyorum.
Ben aşağı kata indim, bir şey buldum galiba direkt.
Tamam, şeker yiyorum ben.
Çok kolay bir yerde zaten diyorum. Ama nerede? Bu taraf. Bu taraflarda. Bunun kasası da herhalde bir yerde saklıydı. Saklanmıştı. İnce duvarlardan geçiş.
Hira yardım et. Çok zor bulması. Senin bulman lazım burayı.
İçeride. Şeker yemiş içeride.
<laughs> Tamam. Ben seni çağırabilir miyim?
Yiyebilirsin.
Tamam.
Ben şeker vermek.
Hira! Hira.
Şimdi sana şeker ver.
Hira sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Gizemli yeri bulamadım. Yukarı katta mı sence?
Olamaz.
Dur bakalım. <laughs> Yarış arabasılı araba. Yarış arabalı araba mı? Aha.
Abi de aşağıda.
Ben bir minik bir gizemli yer buldum. Gizem buldum Hira.
Ben odama gideceğim, ben uyuyacağım.
Gizemli bir yer buldum. Yukarı kata çık hemen. Banyoya git.
Abi kendim odama gideceğim ben.
O da değil. Burası değil. Orası benim odam. Gel. Senin odan daha güzel.
Ama
Senin odan daha güzel. Gel.
abi daha çok güzel.
Yok, burası daha güzel.
Çok güzel.
Hayır.
Ama konuşuyorum.
Buradaki daha güzel. Burada yok yok, bak burası daha güzel. Gel bak.
Bakayım.
Girsene. Bir de ben burada banyo var. Bak burada ben ne buldum biliyor musun? Cam atla zıpla gel. <laughs> Küçücük bir yer var. Bu mu gizem lan? Aa. Buradan da var bir şey. Allah Allah. Çok şey var. Bu evde çok şey var gibi geliyor bana.
Abi ama ben bu oda sevmedim.
Ne?
Ben diğer odayı seviyorum.
Tamam.
Orası senin odan, burası benim odam. Bu da benim kardeşim ama.
Ben merdivende bir işim var, tamam mı şu anda? Şimdi. Evet. Sıkıntımız yok. Sıkıntımız yok. Sıkıntımız yok. Yapabilirim. Yapabilirim. Ben gizli bir yer buldum. Gizli değilse tabii. Yine sana bir şey söyleyebilir miyim? Çok güzel bir yer buldum ya da gizli bir yer buldum. Çok gizli ama çok gizli, çok gizli.
Abi ben uyuyorum ya manyak.
Hı.
Gözlerimi kapatayım.
Ay sakın ses şaka mı? Işığı kapat.
Tamam.
Şaka mı dedim sana?
<laughs> Duvarına baksana lütfen. Bak lütfen bir duvarına baksana. Duvarına. Hayır o da duvara değil, diğer duvar. Çık kapıdan bir. Çık kapıdan bir duvara bak sonra. <laughs> Odanın <laughs> arkadaşlar kardeşim nerede beni bulamadı. <laughs> Hira. Ya, <laughs> merdivenlerin olduğu yere gel hemen. Hızlıca. Koş hızlıca hızlıca hızlıca. Merdivenlerin olduğu yere gel. <laughs> Beni görüyor musun? <laughs> Görüyor musun? Ne? Görüyor musun? <laughs> Görüyor musun? <laughs> Görüyor musun beni? Çıksana oradan. Çık.
Ya uyuyorum.
<laughs> Kalk. Yine kalk, sana şeker vereceğim. Kalktın mı? Kalkarsan sana şeker vereceğim. Çocuğum.
Zaten bende şeker var. Var ya. Bak. Var bende.
Bakalım. <laughs> O zaman sana oyuncak vereceğim. <laughs> Evet.
Oyuncak var. Hadi gidelim abi.
Hayır. Gel hemen gel. Hira bak video çekmeyiz ha. O zaman sen de ben video çekmiyorum, video çekmeyeceğim, video çekmeyeceğim. <laughs> Yine yardım et. Bizim kasamızı patlatıyorlar. Yardım <laughs> yardım et Hira. <laughs> Hayır yardım et. Yardım et yoksa seni döverim. Döverim seni, yardım et. <laughs> Tabii öyle surat yapıyorum da. Bırak bir beni, bırak. Ben indim.
Ben seni...
O zaman evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şaka şaka. Ev lan! <laughs> Yine merdiven ve yasak havada uçuyor. <laughs> Sen de havada uçuyorsun.
Ben...
<laughs> Hayır oyun nasıl çık? Havada uçuyorsun. Yo düşmüşsün. <laughs> Düşmüşsün sen. <laughs> Yat kuzum. Yat kuzum. <laughs> Bence yat kuzum. Yat yat yat.
<laughs> Yat kızım. <laughs> Paramı. Para niye atıyorsun bana?
Hayır.
<laughs> Yavrum. Pislik. Pislik. Uykunda koşuyorsun yine. <laughs>
Ne?
Uykunda koşuyorsun.
Niye koşuyor?
<laughs> Uyu kuşuyor, uykuş.
Abi, abi. Koşuyor. Abi ağzından çakar.
Kar yağmıyor. Kar yağıyor.
Ne? Havaya, havaya mı?
<laughs>
Abi bana. Abi kar yağmış.
Neredesin? Neredesin?
Paraları yuttum ben.
<laughs> Aa, yine bak bir tane daha metro varmış.
Paraları yiyeceğim. Ne?
<clears throat> Aşağıya gelsene.
Başa atmayacağım. Kar yağdı abi.
Beni görüyor musun? Bak bak buradan hatta. Gel. Hira. Aşağı bak, burada da metro var.
Hadi gel metroya gidelim.
Metro mu?
<laughs> Abi yani bilmiyorum.
<laughs>
Abi burada yer yok.
Gel, gel bin.
Aya anne. Aya. Aya anne. Aya anne.
Ya nereye gidiyoruz böyle?
Aya anne.
Ya
Aya anne. Aya anne.
ne? Bilmiyoruz.
Aya.
Ben başka bir yere geldim Hira galiba. Birisini aramıyor.
Oyunda alıyorum ben de.
Hira ben başka bir yere geldim. Bak ben nereye geldim? Ben başka bir yere geldim.
Abi.
Ne? Bakayım neredesin?
Abi sen bir bak. Nasıl gittin?
Bekle, orada kal, orada kal, orada kal.
Abi.
Bekle, bekle. Alonu ver bakayım. Alonu ver. Otobüs şeye bin. Bin.
Abi ben dondurmacı yapıyorum.
Ben kampa gideceğim. Ben kamp alanına gideceğim işte.
Ben geliyorum.
Ben hemen koşa koşa kamp alanına gittim. Ben kamp alanına geldim ya.
Otobüste beni kamp alanına götürdüler. Aa, buranın haritası var. Burası işte kocaman kamp yeri. Aşağıda bilmem ne var. Burada bu var. Tamam. Ben o zaman şimdi bir aşağı kata inelim. Kamp yerine gelsene. Videomuz bittiğinde 2 dakika. Evet.
Ay.
Evet. Ama çok hızlı olmuş bak. 30 dakika olacak. 25 dakika olmuş herhalde. O zaman evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun.
Hayır.
Yorumlarda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hayır.
Zoringens. Bundan sonra bir daha video game çekeceğiz. Yeah yap.
Yay.